Değerli arkadaşım merhabalar. Bugünkü dersimizde olasılığa geçiş yapacağız. Acayip derecede önemlidir. Tabii bu olasılık konusunda da başarılı olabilmek için arkadaşlar sayma kuralları, permütasyon, kombinasyon kurallarına hakim olmak gerekiyor arkadaşlar. Hazırsanız hemen dersimize başlangıç yapalım. Örnek uzay ne demek? Tanımını bilmek önemlidir. Bir deneyin tüm sonuçlarının oluşturduğu kümeye o deneyin örnek uzayı denir ve E ile gösterilir diyor. Bir zar atılması olayında arkadaşlar, bir zarda 6 tane 100 olduğundan dolayı 6 tane çıktımız olabilir. Dolayısıyla örnek uzayımız ne olacaktır? 6 olacaktır. 2 tane zar atmış olsam ne olacaktır? Bakın ilkinde attım, 6 tane durum söz konusu. Ama işim bitmedi ki arkadaşlar. Niye? Çünkü 2 tane atmam gerekiyor. O yüzden çarpı dedim. İkinci zarı attığımda yine 600 var. Dolayısıyla 6 çarpı 6'dan 36 durum söz konusu oluyor. Şimdi bakın bir tane attım, 6 üzeri 1 oldu. 2 tane attım, 6 üzeri 2 oldu. 3 tane atsam 6 çarpı 6 çarpı 6'dan 6 üzeri 3 olacak. N tane atarsam ne olacaktır? 6 üzeri n olacaktır. Bir madeni para attığımız arkadaşlar ne olacaktır? Ya yazı ya da tura gelecektir. O yüzden örnek uzayımız ne olacaktır? 2 olacaktır. 2 tane atsam bu defa ne olacaktır? İlkini attım. Ya yazı ya tura geldi. Ama bitmedi ki, 2 tane atacağım. Dolayısıyla çarpı dedim. Diğeri de ya yazı ya tura geleceğinden dolayı 2 üzeri 2 gelmiş olur arkadaşlar örnek uzayımız. Tabii n tane para attığımda ne olacaktır? 2 üzeri n örnek uzayımız olacaktır. Şimdi biz olasılığı genelde şöyle hesaplayacağız. Tüm durumu bakın paydaya yazacağız. İstenilen durumu da pay kısmında yazdığımız zaman biz ne yapacağız? Bize sorulan olasılığı gerçekleştirmiş olacağız. Şimdi A'nın bakın şöyle üstüne çizgi çektiğimde arkadaşlar bu ne? A'nın tümleyeni gibi düşün. A olayının gerçekleşmeme olayı. Şimdi şöyle A olayının gerçekleşme olasılığıyla gerçekleşmeme olasılığını topladığımızda ne olacaktır? 1 olacaktır. Tabi olasılık dediğimiz 0 ile 1 arasındaki fonksiyondur arkadaşlar. Tanım kümemiz ne olmuyor? Özür diliyorum. Görüntü kümemiz yani çıktımız kesinlikle 0 ile 1'in arasında olmak durumunda. 0 dediğimiz zaman kesin olay değil mi? Ya özür diliyorum, imkansız olay. 1 dediğimiz zaman da ne olacaktır arkadaşlar? Kesin olay değil mi? Yani şöyle düşün. Ben bir zarı attım, havaya attım. 7 gelme olasılığı var mı? Yok. 6 tane 100 var ya. Dolayısıyla arkadaşlar 0'dır. Peki ben şöyle desem ki bir zar attım arkadaşlar. 3 ne bileyim 3 gelme olası değildi.
1'den 6'ya kadar olan rakamların gelme olasılığı kesindir değil mi? Yani zaten 600 var. Bunlardan başka bir ihtimal yoktur. Bu da ne olacaktır? 1 olacaktır. Tabii olasılık soru değeri taşıması açısından genelde 0 ile 1 arasındaki ne yapacağız? Biz olasılıkları hesaplamaya çalışacağız. Demek ki bakın bu şu da önemliymiş. A'nın gerçekleşme olasılığıyla gerçekleşmeme olasılığı 1'dir. Yani ben size desem ki A'nın gerçekleşme olasılığı 3 bölü 5 ise gerçekleşmeme olasılığı nedir? 2 bölü 5'tir. Niye? Çünkü 3 bölü 5'te 2 bölü 5 toplayınca 1 yapacak. Şimdi örnekle bir açıklamaya çalışalım. Yukarıda 9 tane topun bulunduğu torbadan 3 tane top seçilecektir. Buna göre 3'ünün de farklı renk olma olasılığı nedir diye soruluyor. Bakın bunu iki tane farklı yoldan yapabiliriz. Diyelim ki kombinasyonla çözelim. İkinci yolda göstereyim. Mavi, yeşil ve kırmızı renk top çekilmelidir. Şimdi istenen durum ne olacak arkadaşlar? İstenen durum. Şimdi üçünde ben farklı renk olmasını istiyor muyum? Evet. Demek ki ya mavi çekeceğim, kırmızı ve yeşil çekeceğim. Şimdi toplam tüm durumu bakıyorum. Tüm durum. Tüm durumumuz arkadaşlar 9 tane toptan 3 tanesini çekmeyeceğim mi? Evet. Herhangi bir şart koşmasaydı bütün ihtimallerin hepsi 9'un üçlü kombinasyonu şeklinde olurdu. Fakat hepsi birbirinden farklı olacak diyor renklerin. O zaman arkadaşlar 3 tane kırmızıdan bir tane çekeceğim. 3'ün birli kombinasyonu. 2 tane maviden bir tane çekeceğim. 2'nin birli kombinasyonu. 4 tane yeşilden de ne yapacağım? Bir tane yeşil çekeceğim. 4'ün birli kombinasyonu. İstenen durum budur. Dolayısıyla pay kısmına biz bunu yazacağız arkadaşlar. Payda ya da 9'un üçlüsünü yazacağız. Bunları gerekli sadeleştirmeleri yaptıktan sonra da cevabı 2 bölü 7 olarak bulacağız. Şimdi ikinci olarak da şunu gösterebilirim ki genelde ben bunu da kullanacağım. Tamam. Şimdi diyelim ki ben mavi, işte kırmızı ve yeşil seçmeyeceğim. Evet. Dolayısıyla mavi gelme olasılığı nedir arkadaşlar? 2 bölü toplam durum. Toplam ne arkadaşlar? Toplam 9 tane top olduğu için 2 bölü 9 olacaktır. İşim bitmediği için çarpı diyorum. Şimdi kırmızı seçeceğim. Kırmızı bakın 3 tane top var. Fakat ben az önce mavi seçtiğim için topların sayısı ne olacaktır? Bir tane azalacaktır. Yani 8 tane top kaldı. İşim hala bitmedi. Dolayısıyla çarpı diyorum. Yeşil seçeceğim. 4 tane yeşil var. 9 tane topun 2 tanesini seçtik. Bir mavi bir kırmızı. Geriye de kaç tane kalmış oldu? 7 tane kalmış oldu. Fakat arkadaşlar bu sıralamayı ben kendim uydurdum. Öyle değil mi? Yani ilk sırada mavi gelecek diye bir şart mı var? Kırmızı da gelebilirdi. Dolayısıyla bunların kendi aralarında yer değiştirmesini de hesaplamam lazım. 3 farklı renk kendi aralarında ne kadar farklı yer değiştirme durumu söz konusu olabilir? Tabii ki 3 faktöriyel şeklinde. O zaman bunları sadeleştirecek olursak 3 faktöriyel bakın 6'dır. 9 kere 8 72'dir. 72 ile 6'yı sadeleştirirsem 12 arkadaşlar. O zaman Pay kısmımız 2 çarpı 3 6. 6 kere 4 24. Paydamız da 12 çarpı 7'den ne yaptı? 84 yaptı. Hadi sadeleştirelim şimdi. Kaça bölünür? 12'ye bölsem, 12'ye bölsem arkadaşlar 2, 12'ye bölsem bakın 7. 2 bölü 7'yi yine elde etmiş olduk. Şimdi örneklerimize başlayalım. 4 mavi, 3 sarı ve 5 kırmızı top bulunan bir torbadan rastgele bir tane top seçeceğiz. Buna göre çekilen topun kırmızı olma olasılığı. İstenen durum ne arkadaşlar? İstenen durum kırmızı olma olasılığı. Bir de paydada da tüm durumu yazmam gerekiyor. Şimdi kırmızılardan kaç tane var? Bak 5 tane. Dolayısıyla 5'i pay kısmına yazdım. Paydaya da toplam top sayısını yazmam lazım. 4, 3 daha 7, 5 daha 12. Dolayısıyla cevabımızı 5 bölü 12 olarak elde etmiş oluruz. Örnek 2'ye bakıyoruz. Bir zar atıldığında üst yüze gelen sayıların tek olma olasılığı diyor. A şıkkına bakalım. Ben bir zar attığımda çıktılarımız 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 olabilir. Şimdi arkadaşlar tek sayı gelme olasılığını arıyoruz ya. Bakın 6 sayıdan zaten 3 tanesi yani yarısı tek sayı değil mi? O zaman ne olacaktır? Tek sayı gelme olasılığı arkadaşlar 1 bölü 2 olacaktır. Çift sayı gelme olasılığı da aynı. Niye? Çünkü 3 tane çift sayı var. 2, 4, 6. Yani 6 tane sayının yarısı tek, yarısı çift olduğundan dolayı ne olacaktır? Çift gelme olasılığı da 1 bölü 2 olacaktır. Veya şöyle de düşünebilirsiniz. 3 tane tek sayı var ya. Tamam. Dolayısıyla pay kısmında 3 yaptım. Toplam durumu da paydaya yazdım. 3 bölü 6'dan yine 1 bölü 2'yi elde edebilirdik. B'ye bakalım şimdi. İki zar atıldığında üst yüze gelen sayıların ikisinde tek sayı olma olasılığı. İkisi de ne olacakmış? Tek olacakmış. Tek gelme olasılığını zaten yukarıda hesapladık. Bunun için 1 bölü 2 yazıyorum. İşim bitmedi. Niye? Çünkü bir tane daha tek seçeceğim. O yüzden araya çarpıyorum. Tek gelme olasılığını zaten hesapladık ya 1 bölü 2. 1 bölü 2 ile de 1 bölü 2'yi çarptığımda cevabımızı 1 bölü 4 olarak bulmuş oluruz. Hadi 3'e bakalım şimdi. A, E örnek uzayına ait bir olaydır diyor. A'nın olma olasılığı arkadaşlar biz genelde E ile göstereceğiz bunu. A'nın gerçekleşme olasılığı 3 bölü 7 ise A'nın gerçekleşmeme olasılığı kaçtır diyor. Ben 3 bölü 7 ile neyi toplarsam arkadaşlar 1 yapar? Tabii ki 4 bölü 7'yi. 4'e bakalım şimdi. Hilesiz iki madeni para aynı anda havaya atıldığında ikisinin de farklı gelme olasılığını bulunuz diyor. Bakın biz ne yapacağız? Madeni parayı aynı anda havaya atacağız. İkisi de farklı gelecek. Şimdi ben örnek olarak yazıyla tura gelsin diyeyim. Yazı gelme olasılığı nedir arkadaşlar? 1 bölü 2'dir. İşim bitmedi çünkü bir tane daha atacağım. Tura gelme olasılığı o da 1 bölü 2'dir. Ama bu sıralamayı ben kendim uydurdum şimdi. Değil mi? Dolayısıyla turayla yazının yer değiştirme ihtimali de var. Yani kendi aralarında 2 faktöriyel şeklinde yer değiştirebilirler. 2 ile 2 faktöriyel birbirini götürecek. Dolayısıyla cevabımız ne gelmiş olacak arkadaşlar? 1 bölü 2 gelmiş olacak. B'ye bakalım. İkisinin de tura gelme olasılığı. İkisi de tura gelecek.
Arkadaşlar tura gelme olasılığı nedir? 1 bölü 2'dir. İşim bitmedi. Bir tane daha atacağım. Diğeri de 1 bölü 2'dir. 1 bölü 2 ile 1 bölü 2'yi çarparsak cevabımızı 1 bölü 4 olarak bulmuş oluruz. Dersin ki bunların kendi aralarında yer değiştirmesi yok mu? Değiştirsem zaten ne olacak? 2 faktöriyel bölü 2 faktöriyelle çarpmam lazım. Tekrarlı permütasyon ya. Hepsi birbirinden farklı olsaydı, ikisi de birbirinden farklı olsaydı 2 faktöriyel olurdu. Ama ikisi de T, yani bunların kendi aralarında yer değiştirmeleri bize farklı bir görüntü oluşturmayacağından dolayı tekrarlı permütasyondan ötürü 2 faktöriyele böleceğim. Zaten 2 faktöriyele 2 faktöriyele bölsem 1 olacak. 1 bölü 4 ile yine 1'i çarpsam 1 bölü 4 sonucuna ulaşmış oluruz. Hadi 5'e bakalım şimdi. 4 kişilik bir aile yan yana dizilerek fotoğraf çektireceklerdir. Fotoğrafta anne ve babanın yan yana olma olasılığı kaçtır? Bakın biz ne yapacağız? İstenen durumu pay kısmına, tüm durumu da arkadaşlar paydaya yazacağız. Şimdi tüm durumu öncelikle bir paydaya yazalım. 4 kişilik bir aile kendi arasında kaç farklı yer değiştirme söz konusu olabilir? Tabii ki 4 faktöriyel. Şimdi istenene bakalım arkadaşlar. Anne ve baba yan yana olacak. Anne, baba, iki tane de çocuk. Yani onlara da Ç1 ve Ç2 diyelim. Anne baba yan yana olacaksa bunu bir iple bağlıyorduk. Bir paket yapıyorduk. Dolayısıyla bunları bak bir kişiymiş gibi düşünüyorduk. Çocukları da saydığım zaman toplamda sanki burada 3 kişi varmış gibi düşüneceğiz. O zaman arkadaşlar 3 kişi kendi arasında 3 faktöriyel şeklinde yer değiştirebilir. Tabii anne ile baba da kendi aralarında 2 kişi olduğundan dolayı 2 faktöriyel şeklinde yer değiştirme durumu söz konusudur. 3 faktöriyel 6'dır. 6 ile de 2 faktöriyel yani 2'yi çarparsam 12. 4 faktöriyel de 24'tür. 12 bölü 24'ten cevabımızı 1 bölü 2 olarak elde etmiş oluruz. 6'ya bakalım. Şekilde dik kesişen sokaklardan sağa ve yukarı ilerleyerek A noktasından C noktasına gitmek isteyen birinin B noktasına uğrama olasılığı nedir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar hiçbir şart olmasaydı, tüm durumu hesaplayacağım. Hiçbir şart olmasaydı şöyle sağa, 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 yukarı, yukarı ve yukarı, değil mi? O zaman arkadaşlar 4 tane sağa, 3 tane de yukarı olmuş olur. Yani bakın hepsi bunların birbirinden farklı olmuş olsaydı 7 faktöriyel derdim ben. Ama bakın S'ler kendi arasında yer değiştirmesi tekrarlı permütasyondan ötürü 4 tane S için 4 faktöriyel, 3 tane Y için de 3 faktöriyele ne yapmam lazım? Bölmem lazım. Tamam, tüm durum bu. Tüm durum bu. Ama bizden istediği koşul ne arkadaşlar? B noktasına uğrayarak gitsek. B noktasına uğrayarak gidelim. O zaman B noktasına uğrayacaksam ben kesinlikle Böyle şu güzergahı takip edebilirim. Bakın 2 sağa 1 yukarı. 2 sağa 1 yukarı. Dolayısıyla arkadaşlar hepsi birbirinden farklı olmuş olsaydı ne olurdu? 3 faktöriyel olurdu. 2 tane S tekrar ettiğinden dolayı 2 faktöriyel. Tabi işim bitmedi. Niye? Çünkü B'den daha C'ye gideceğim. Dolayısıyla güzergahımız yine şöyle olacak. Yani 2 tane sağa, 2 tane yukarı arkadaşlar. Yine bunlar da tekrarlı permütasyondan 4 faktöriyel bölü 2 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel olacaktır. Bakın bunları hesaplamaları yapacak olursak şurası faktöriyel değil mi? Evet. 3 faktöriyeli 2 faktöriyele bölersem 3. 4 faktöriyel bak 24. 2 kere 2'den de 4. 24'ü 4'e bölersem 6. Paydaya bakalım şimdi. Paydayı arkadaşlar şurada kenarda hesaplayacağım ben. 7 çarpı 6 çarpı 5 çarpı 4 faktöriyel olarak yazdım. Paydamızda da 4 faktöriyel, 3 faktöriyel de 6 olarak yazdım. 4 faktöriyeller gitti. 6'lar da gitti. 7 kere 5'ten ne geldi? 35 geldi. 3 kere 6'dan 18. 18 bölü 35 olarak cevabımızı bulmuş oluruz. Şimdi 7'ye bakalım. A kümesinin elemanlarıyla yazılabilen rakamları farklı 3 basamaklı doğal sayıların tamamı kartlara yazılarak bir torbaya atılıyor. Tamam. Rakamları farklı olacak ve 3 basamaklı. Tamam. Torbadan çekilen bir kart üzerinde yazan sayının 5 ile tam bölünebilme olasılığı kaçtır? Şimdi tüm durum. Yani bizden hiçbir şart istememiş olsaydı. Şimdi 7 tane 3 basamaklı elemanlar yazacağız ya. Tamam. Dolayısıyla yüzler basamağına 6 rakamın 6'sı da gelebilirdi. Rakamları farklı olacağından dolayı diyelim ki yüzler basamağında 1'i kullandım. Onlar basamağına geri kalan 5 taneden bir tanesi, diyelim ki onlar basamağında 2'yi kullandım. Birler basamağında da kalan 4 taneden bir tanesi kullanılabilir. Yani 6 çarpı 5 çarpı 4 olacaktır. Şimdi bizden istenene bakalım. Ne istiyor arkadaşlar? 5 ile tam bölünebilme olasılığı isteniyor. 5 ile bölünebilecekse bir kere birler basamağında ya 0 ya da 5 olması lazım. 0 zaten kümemizin içerisinde yok. Dolayısıyla birler basamağına kesinlikle ama kesinlikle 5 gelecektir. Bu da bir durum demektir arkadaşlar. Şimdi yüzler basamağına 5 gelemeyeceğinden dolayı rakamları farklı diyordu. O zaman geriye kalan 5 tane rakamdan bir tanesi gelecektir. Onlar basamağına arkadaşlar 2 tane rakamı kullandım. Dolayısıyla gelebilecek sayı da 4'tür. Yani 5 çarpı 4'tür. Dolayısıyla bakın 5 çarpı 4'ler birbirini götürürse arkadaşlar cevabımızı 1 bölü 6 olarak bulmuş oluruz. Gelelim şimdi 8. ve son örneğimize. Bir sağlık ekibinde 3 doktor 2 hemşire vardır. Sağlık ekibinden seçilen 2 kişiden birinin doktor birinin hemşire olma olasılığı. Bir doktor bir hemşire. Şimdi bakın ben şimdi 3 tane doktor var. Doktor gelme olasılığı nedir?
3 bölü 5'tir. Benim durum çünkü 3 artı 2'den 5 kişi var ya. Evet. İşim bitti mi? Bitmedi. Dolayısıyla çarpı dedim. Hemşire gelme olasılığı bakın 2 bölü nedir arkadaşlar? 2 bölü 4'tür. 2 bölü 4'tür. Niye? Çünkü ben zaten doktorun bir tanesini seçince ne oldu? Geriye 4 kişi kalmış. O yüzden 2 bölü 4 olmuş oldu. Tamam, bir de şunu hesaplamamız lazım. Ama bu sıralamayı ben kafamdan uydurdum. Şimdi soruda bana dememiş ki birinci doktor, ikinci hemşire diye. Değil mi? O yüzden ben ne yapmam lazım? Doktorla hemşire iki kişi kendi aralarında 2 faktöriyel şekilde sıralanabilir. Bunları hesaplayacak olursak 2 ile 2 faktöriyel çarpsam 4. Dolayısıyla bakın bu 4'ler birbirini götürdü. Yani cevabımız 3 bölü 5 olarak gelmiş oldu. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.